Bulunduğumuz yer Dağlık Karabağ'ın Mardakert bölgesinin Vank köyünün hemen üstündeki Gandzasar Manastırı. 11. yüzyıl, 12. yüzyıl incisi Gandzasar, Ganz hazine demek. Hazine Dağı'nın üstünde bulunuyoruz. İsa Mesih'i, Hristiyanlığın peygamberi İsa'yı vaftiz eden Hovannes Mıgırdiç'in Naaşının bulunup getirildiği ve gömüldüğü yer bu tepe. Bu kilisenin içindeki horanın altında Hovannes Mıgırdiç'in naaşı yatıyor. En büyük Karabağ Prensliği'nin, Calalyan Prensliği'nin önemli lideri buradan Kudüs'e gidiyor ve o kutsal topraklardan Hovannes Mıgırdiç'in mezarından naaşının bir parçasını alıp kafatasıyla birlikte getiriyor, buraya gömüyor. Buraya gömdükten sonra yeni bu kilise inşa ediliyor. Karabağ'da birçok kilise var fakat en önemli kilise ve ruhbani merkez olarak tarihimizde zaten yer almış olan Gandzasar apayrı bir yere sahip. Halk bugün sadece burada oturan halk değil, tüm Ermenistan'dan, yurt dışından gelen insanlar buraya dini ayin için dua etmeye geliyorlar. Ben Dağlık Karabağ Özgürlük Hareketi döneminde 1991-94 yılları arasında Karabağ'da gönüllü bir özgürlük savaşçısı olarak bulunduğum zaman Mardagert bölgesi, yani Dağlık Karabağ'ın kuzey bölgesindeki bu inciyi, Gandzasar'ı savunma görevi bizim içinde bulunduğumuz askeri gruba verilmişti. 1992 yılının Haziran sonundan ta hemen hemen yıl sonuna kadar, yani 1902'nin Kasım, Aralık ayına kadar burada yaşamışım, burada bulunmuşum ve o zaman Azerbaycan'ın askeri güçleri sürekli burayı Su uçaklarıyla, Su-25 uçaklarıyla bombalıyorlardı. Bir kez benim bulunduğum buraya, şu an bu çekimin yapıldığı yere kiliseyi bombalamak için çok büyük bir bomba düştü. Yani uçaktan pilotlar bombaladılar. Ve o bombanın düştüğü yer aynı bu binanın bulunduğu yerde büyük bir patlama oldu. Kilisenin o zamanki papazı Der Hovannes'in kayınbabası Penik Dayı, bugün rahmetli, yaklaşık 10 yıldır eşiyle birlikte aramızdan ayrıldı. Penik Dayı yaralandı. Biz burada askeri olarak hemen gereken her şeyi yaptık ve uçağı vurmaya çalıştık. Fakat o bize nasip olmadı. Ondan yaklaşık olarak bir ay, 1,5 ay geçmedi. Mardagert'te biraz daha aşağıda bir tarafta biz bir Su-25 uçağını vurduk ve pilotu, Ukraynalı pilotu elimize geçirdik. Yani savaş esiri olarak elimize geçti Ukraynalı pilot. Gandzasar dediğim gibi Ermeni halkının gönlünde en büyük incilerden birisi. Bizim sadece ruhban değil, aynı zamanda mimari güzelliğindeki bir şaheserimiz.
Komutanımız, Kurtuluş Ordusu komutanı, askeri komutanımız Leonid Azgaldiyan tüm Şahumyan ve Mardakert bölgesindeki halkın savunmasını üstlenmişti ve bizim askeri grubumuz burada özellikle bu incinin ve çevresindeki köylerin savunmasını üstlenirken çevre köylerdeki insanlarla kendi askersel dayanışmasını da aynı zamanda gösterdi. Kurtuluş Ordusu içerisinde hem yurt dışından, diasporanın değişik ülkelerinden, Avrupa'dan hem Ermenistan Cumhuriyeti'nden insanlar vardı. Tabii çoğunluğu Karabağlı, aslı Karabağlı, Mardakert bölgesinden olan o grubun askeri insanları içerisinde birçok şehit arkadaşımız oldu. 92-94 yılı arasındaki en önemli vurgu tamamıyla Azerbaycan'ın gözüne koyduğu bütün eski tarihsel değeri olan yapıtların yok edilmesiydi. Azerbaycan sürekli aynı yalanı söylüyor. Ermenilerin bu topraklarda kesinlikle köklerinin olmadığı, burayı bir işgal bölgesi olarak göstermek isteyen şey, bin yıllardan beri buranın hemen hemen metrekaresi yok ki bir Ermeni anıtı, bir Ermeni köprüsü, bir Ermeni mezarı, bir Ermeni kilisesi, hatta Hristiyanlık öncesi dönemden, pagan dönemden kalma eski yapıtlarımız olmasın. Mardakert, Dağlık Karabağ'ın yaklaşık olarak 1/3'ünden daha büyük bir bölge ve bulunduğumuz Gandzasar'ın savunulması, halkımız için bunun ayakta kalması çok önemli bir role sahipti. Savaş döneminde 92, 93, 94 yıllarının savaş döneminde, yani Azerbaycan ile ateşkesin imzalandığı Mayıs ayına kadar, 94'ün Mayıs ayına kadar bizim Kurtuluş Ordumuz Karabağ'da bu görevi onurla yerine getirdi ve ben o ordunun gönüllü bir askeri olarak, yurt dışından gelme bir askeri olarak o onura katılma biyografisine sahip oldum. Anlatılarımda, hafızamda sürekli buranın insanları ve bu kilisenin savunulması var. Orta Çağ yıllarından beri var olan bu manastırın Ermeni halkı için önemi takdirinizde çok büyük. Askeri grupların özellikle var olan tarihsel abideler, tarihsel yapıtlar, bize geçmiş zengin tarihimize götüren ve onların en büyük göstergesi olan bu kutsal yerde ben uzun dönem gönüllü askerlik yapmak durumundaydım. Hep Batı Ermenistan'da var olan halkımızın alın teri, göz nuruyla, emeğiyle, elleriyle yükselttiği bütün o yapıtların yok edilişinin birebir şahidi olmuş bir neslin çocuğu olarak bugün Batı Ermenistan'da 2000'den fazla Ermeni yapıtının yok edildiği, Türkler ve Kürtler tarafından paramparça edildiği gerçeğiyle iç içe yaşayan bir insan olarak Doğu Ermenistan'ın doğusunda, Dağlık Karabağ'ın Ermeni toprağında bu güzel yapıtın savunulmasına katılmış olmaktan çok büyük bir onur ve kıvanç duydum. İsterdim ki tüm dünya Ermeniliği, diaspora Ermeniliği, Ermenistanlı ve Karabağlı soydaşları ve kardeşleriyle birlikte bu barbarlığa, bu Azerbaycan saldırılarına karşı bu güzelim ülkeyi, bu cennet parçasını sonuna kadar göz bebekleri gibi korusun ve buranın savunmasını üstlensinler. Bugün burada Dağlık Karabağ Mardakert bölgesinde bu pazar günü kilisede var olan kutsal ayine katılmak için halk bütün çevre köylerden ardı ardına geliyor. Dağlık Karabağ'ın savunma ordusu bugün tüm bu bölgenin, halkın barış içerisinde ve bir arada yaşamasını savunabilmek için elinden geleni ardına koymuyor. Barışın bu ülkedeki tek garantörü Ermeni ordusu. Ermeni ordusunun tüm ihtiyaçlarına cevap vermek halkımızın en önemli görevlerinden birisi. Öyle ki tüm bu çekimi gören insanlara, duyarlı tüm insanlarımıza çok içten bir çağrı yaparak halkımızın yanında durmalarını istiyorum. Dağlık Karabağ'ın Mardakert bölgesinin incisi Gandzasar'ın mezarlığındayız. Eğer biri size sorsa bir mezarlık kaç yıllık olur, ne düşünebilirsiniz? 100 yıl, 200, 300, 500, 1000, 3000, 5000 ve daha gerisi. Gandzasar'da bizim bulunduğumuz yerde bu güzelim inci hem bir mimari şaheser hem bizim en önemli kutsal mekanlarımızdan biri olan Gandzasar'daki mezarlık inanın binlerce yıla ait. Bir toprağın aidiyetini bilmek istiyorsanız o bölgenin yerleşkelerinin mezarlıklarına bakmanız lazım. Mezarlıklar size o toprakların kime ait olduğunu en iyi gösteren ispatlar, göstergelerdir. Burada ben ilk defa 1991 yılında bulundum. Dağlık Karabağ'ın kuzeyindeki Şahumyan bölgesine geldikten az sonra bize Gandzasar bölgesinde şahane bir kilise olduğunu ve Vank'ın, yani Manastır adını taşıyan bu köyün mezarlıklarının da binlerce yıl öncesine dayandığını söylüyorlar.
Burada bütün bu çevrenin mezarlıklarında inanın pagan döneminden, putperestlik döneminden kalan bizim insanlarımızın mezarlıkları var. Bu kutsal yerde isimlerini dahi bilmediğimiz, daha yazılı olmayan dönemde mezar olmuş, dünyamızdan göçmüş bütün o insanlarımızı rahmetle anarken, Gandzasar'ın günümüzde de kullanılan çevredeki 3 köyün mezarlığını teşkil eden bu mekanda çağrıda bulunmak istiyor. Tüm insanlara adalet için, insanlık için, özgürlük için, tek vücut, tek beden ayağa kalkan tüm Ermeni halkının onurlu kavgasının yanında durmalarını istiyorum. Bu bir rica değil, bu bir istek, bu bir insanlık görevi. Bu kadar güzel bir yapıtı ortaya getiren halk, tüm dünya insanlığına sadece kültür, sanat, zanaat, alın teri, emek, yani yaratan, kendi elleriyle yaratan bu halkın, Ermeni halkının insanlığa verdiğinin yanında durmak kendiniz için, sizler için bir insanlık görevidir. Biz dostlarımızı ve düşmanlarımızı tanımak istiyoruz. 21. yüzyılın bu döneminde 2016 yılının yazındayız, Ağustos ayında. Gandzasar'dan bu yaptığım çağrıya Ermeni halkının adil davasının yanında durmak isteyen tüm duyarlı insanları selamlıyor, saygıyla selamlıyorum.